Çin'deki Büyük Yaşam programında bu hafta Xiamen'dayız. Xiamen, Çin'in güneydoğusunda Fujian eyaletine bağlı bir ada şehri ve burada Çin televizyonlarının aranan yüzü ve de Çin'de sosyal medyanın starı İdris Kartav'la beraberiz. Merhaba İdris.
Merhabalar.
Öncelikle sana şu soruyu sormak isterim. Çin'de seni neden seviyorlar? Neden bu kadar çok parladın bir anda ve televizyonlarda aranan yüzü oldun?
Çin'de Informal Talks isimli programla, yani Çincesi Fei Zhen Shi Hui Tan isimli programla buradaki medya platformlarına, televizyona giriş yaptım. Ardından tabii ki de Çinlilerin bir sözü var, Ru Xiang Sui Su diye. Yani bunu İngilizce'de Roma'ya gittiysen Romalıları takip edeceksin, Romalı gibi olacaksın diyerek ifade ediyorlar. Bir yere gittiysen oranın kültürüne alışacaksın gibi bir ifade. Biz de tabii buranın kültürüne alışmaya çalıştık, sevdik. İkinci ülkemiz, ikinci vatanımız gibi gördük. Çok da hoşumuza gitti. Tabii bu da Çinlilerin daha çok hoşuna gitti. Böylelikle televizyon mecrasında başlayan Informal Talks programıyla başlayan maceramız sosyal medyanın da etkisiyle artarak devam etti. Diğer birkaç programlara da katılmayla hızla büyüyerek tanınmamızı sağladı. 哎呀，有那么多帅哥，我喜欢他们，难怪我嘛，是吧？真的是。
那你为什么不摸我？你给我走开！
我终于找到了一个机会。哇，好多肌肉啊！
Sen bu program vasıtasıyla ve de aynı zamanda kendi sosyal medyadaki platformlarınla, hesaplarınla aslında Türkiye'yi çok ciddi anlamda tanıtıyorsun. Benim gördüğüm Çinliler bir yandan senin üzerinden de Türkiye'yi tanımış oluyorlar. Özellikle genç kesim, değil mi?
Evet, şöyle ki dediğiniz çok doğru. Ben özellikle sosyal medyada Çin-Türkiye ilişkilerine katkı sağlayacak paylaşımlar yapmayı daha çok tercih ediyorum. Kendi ismimden ziyade ön plana Türkiye ve benim Çince adım Tan Xiaoqiang'dır. Sosyal medya hesabımda Türkiye'de Tan Xiaoqiang'dır. Bunu ön plana çıkarmaya çalışıyorum ki Türkiye-Çin ilişkileri daha çok artarak devam etsin ve bizim programımız sizin de bahsettiğiniz gibi daha çok genç kesime hitap ettiğinden, Çin'deki genç kesim de bir şekilde seyahate gittikçe daha fazla ilgi duyduğundan dolayı daha çok Türkiye'ye gelip Türkiye hakkında daha fazla bilgi sahibi olmaları adına bu yönde paylaşımlar yürütüyor.
那我要那个不下雪的
这个季节你要来土耳其。
土耳其啊，
时候去。
对，土耳其现在很好，天气很不错。
天气啊，这个
那个上次阿阳哥哥说要来土耳其都没来。
所以就是带你们两个一起去。
可以，想去啊。
可以。
说话算话。
<laughs> 肯定啊。
我们要去土耳其。
Çin'deki sosyal medya dediğimizde aslında biraz daha geniş kapsamlı konuşacak olursak yeni medya, Çin'in yeni medyası.
Evet.
Burada bambaşka bir alanda ilerliyor ve Çin'deki sokaktaki hayattan resmi kurumlara kadar birçok alanda sosyal medya çok aktif kullanılıyor ve yaşamın ayrılmaz bir parçası halinde. Bize bundan biraz bahseder misin?
Çin'deki yeni sosyal medya 7/24 hayatın her alanında, bankacılıktan sigortacılık sektörüne, yeme içmeden eğlenceye, seyahatten trafiğe, devlet işlemlerinden sosyal işlemlere kadar hepsinde size çok mükemmel kolaylıklar sağlayarak ve sadece tek bir platform üzerinden. Çünkü izleyenlerimiz şunu diyebilir: ben de burada tek tıkla kredi kartı borcumu yatırabiliyorum. Ben de burada tek tıkla bilet alabiliyorum. Fakat Çin'de bunların hepsi sadece bir tek uygulamanın içinde toplanmış durumda. Böylece ne oluyor? Tek bir program üzerinden, tek bir sosyal medya platformu üzerinden istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz. Yani banka için banka app dediğimiz application'larını indirmeniz gerekmiyor. Trafik için trafik application'larını indirmeniz gerekmiyor. Devlet için devlet application'larını indirmeniz gerekmiyor. Tek bir sosyal medya mecrasından bütün işlemlerinizi halledebiliyorsunuz.
Sen aynı zamanda Çin'de 10 yıldır yaşıyorsun.
Evet.
Ve bu süreç içerisinde aslında burada ünlü olmadan önce senin bir öğrencilik hayatın oldu Xiamen'da.
Evet.
Ardından bir iş hayatına girdin ve sonra aslında televizyon hayatı veya sosyal medyadaki ünün arttı ve bu şekilde bir sıralamayla devam etti.
Çok doğru.
Çin'in bundan 40 yıl önce dışa açılıma başladı ve sen bunun son 10 yılına şahit oldun. Senin bakış açınla, senin gördüğün şekilde Çin'de neler değişti?
Şöyle söyleyeyim. Dediğiniz gibi son 10 yılımı Çin'de hem öğrencilik, hem yüksek lisans, hem iş hayatı olarak devam ettirmekteyim. Burada bu gelişimi en yakından gözlemleme imkanına ve en yakından faydalanma imkanına sahip olmuş biri olarak kendimi çok şanslı addediyorum. Çin bildiğiniz üzere Mao Zedong'dan sonra Deng Xiaoping'le açık kapı politikasına geçiyor. Böylece yurt dışından gerekse yurt içindeki yatırımlardan, yurt dışındaki yatırımcıların direkt buraya yatırım yapma imkanına olanak veriyor. Ve daha çok daha girişken bir sosyal ekonomik bir yapıya doğru gidiyor. 1980'lerden 2010 yılına kadar Çin sürekli ihracatta inanılmaz rekorlar üzerine rekorlar kırıyor. Lakin 2010'dan sonra Daha çok büyümenin katlanarak bir şekilde ilerlemesi ve daha stabil bir hale gelmesiyle beraber ben bunu burada daha çok gözlemlemeye başladım. Daha çok altyapı aşamasından teknoloji aşamasına kadar, ekonomik açıdan sosyal açıya kadar bu gelişimi bizzat buralarda takip ettim. Görüyorsunuz yani Xiamen bile 3. seviye, yani Çin'de şehirler seviye seviye ayrılmıştır. Birinci seviye şehirler, yani büyük şehirler, orta ölçekli şehirler, daha az gelişmiş şehirler olmak üzere. Xiamen ben geldiğimde 5. 6. seviyelerde bir şehirdi. Xiamen bile kendi açısından ihracatını ve ithalatını tamamıyla dengeli bir doğru orantıyla arttırarak devam ettirdi. İthalatı inanılmaz bir şekilde büyürken ihracatı inanılmaz bir şekilde düşük kalmadı. Bunların hepsini Çin hükümetinin halkı ve özel şirketleri, aynı zamanda yerel devletleri doğrudan destekleyerek, ekonomik olarak, politik olarak, bürokratik olarak doğrudan destekleyerek herhangi bir dengesizliğe mal vermeden ilerletmeye çalıştı. Dünyanın konjonktürü, ekonomik fırsatlar, ekonomik piyasa çok fazla büyümeyi de kaldırmıyor. Yani bir insan yeni doğduğunda nasıl çok hızlı boy atarsa çeşitli sorunlara yol açıyorsa vücudu, ekonomi de böyle bir şekilde sorunlara yol açabileceği öngörüldü. Ve hemen önlemler alındı. Ekonomi ne kadar büyüme gerektiriyorsa ona göre çeşitli politikalar izlendi. Böylelikle ben de burada gerek altyapı alanında, gerek üst yapı alanında, gerek teknoloji alanında, gerek politik, sosyolojik, yabancılara ve yerli yatırımcılara davet açısından, yatırım açısından yapılan kolaylıklar ve düzenlemeler açısından birebir şahit oldum. Benim Türkiye'deki yatırımcılara, Türkiye'deki üreticilere, Türkiye'deki ihracatçılara tavsiyem, bir an önce ellerini çabuk tutup Çin pazarında dünyada söz sahibi, dünyada özellikle ekonomik anlamda söz sahibi olmaya başlayan, dünyanın en hızlı gelişen ülkesinde, en dengeli ve hızlı gelişen ülkesinde söz sahibi olmak adına, kendi sektörleri adına bir şekilde daha da kendilerini ileriye taşımak adına buraya hemen ivedi bir şekilde giriş yapmaları, yatırıma gelmeleri veya Çin pazarına ihracata odaklanmalarını tavsiye ederim.
Çin pazarı Türkiye'den bakıldığında hala daha bir bilinmeyen olarak duruyor.
Kesinlikle.
O yüzden paylaşmış olduğum bu bilgiler gerçekten önemli. Çok teşekkür ederim katıldığın programımıza.
Ben teşekkür ederim. Ben de Xiamen'a geldiğiniz için tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz. Havamız ne kadar yağmurlu olsa da umarız bir dahaki gelişinizde sizi güneşli günlerde burada karşılayacağız.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çin'deki Büyük Yaşam programının daha sonuna geldik. Hoşça kalın.